Ukrayna'dan geldi. İsim neydi?
Tatyana.
Migren. Sebebi, şimdi migren ağrının sebebi çocukken kundaktayken düşürüyorlar. Yani elinden düşürüyorlar. Bisikletten, merdivenden, herhangi oyundan, ağaçtan düştüğü zaman ergenliğe girdikten sonra kafa ağrısı başlar. Bulantısı başlar. Mide ağrıları, onlar böyle inanılmaz deri ağrı, bilekte ağrı. Bunlar nükseder zaman içinde. Ergenlikten sonra başlar. Beli, boynu bunların temelinde kaynaklanır, düşmeden kaynaklı. Migren geçer mi? Migren onlara anlatım için yapılan bir uygulama başka bir şekildedir. Uygulama farklı işlemdir. Keller soruyorlar diyeceğiz. Hiç alakası yok. Bunun da uygulaması başka. Kafa ağrısıyla. Terapi bitti.
Çok rahatım diyor.
Geldiğine mutlu oldun mu bize?
Ты будут рад ты здесь?
Конечно, я рада, потому что я 7 дней мучилась, у меня все болело.
Çok mutluyum diyor. Çünkü diyor 7 gündür diyor ağrılarım vardı diyor. Ben şu